Men dini, tarihin akışı içerisinde Anadolu'da Grek kültürünün ve tanrılarının yanında yerel bir Anadolu tanrısı olarak hiç asimile olmadan kendini göstermesiyle çok özel bir dindir. Anadolu insanının özünde ortaya çıkan bu dini Frigler benimsemiş ve zamanla bir Frig tanrısı olarak tasvir edilmeye başlanmıştır. Ay tanrısı Men hakkında bildiklerimizin büyük kısmı tarihte bilinen en önemli Men kutsal alanı olan Isparta'nın Yalvaç ilçesindeki Pisidya Antakya'sında elde edilmiştir. Men dini ile ilgili ilk bilimsel çalışmaların tarihi 20. yüzyılın başına gider. 1912'de Sir Ramsay, Calder ve Hardy tarafından uzun yıllar araştırma ve kazı faaliyetleri gerçekleştirilmiştir. Ramsay'in çalışmaları ve ardından Erzin, Levick, Mitchell tarafından günümüze kadar süren çalışmalarla bu gizemli kültün ardındaki sırlar aralanmıştır. Orta Anadolu'dan İtalya'ya uzanan coğrafyada yayılan Men dininde tanrı ünvanları, atribütleri ve fonksiyonları ile genellikle Frig kıyafetleriyle karşımıza çıkar ancak kökeni Frig değildir. Milattan önce 3. binden beri Anadolu'da bilinen Ay Tanrısı kültünün kökeni Mezopotamya'ya dayanmaktadır. Milattan önce 1. binin yarısında Trakya'dan gelen Friglere mal edilmiştir. Helenistik dönemle beraber sinkretizm hareketleri sonucu olarak Men birçok tanrı ve tanrıçayla ilişkilendirilmiş ancak özbenliğini asla yitirmemiştir. Tanrı Pisidya ve özellikle Pisidya Antakya'sında milattan sonra 400 yıllarına kadar varlığını korumuştur. Herodot'a göre Men, Lidya krallarının atasıdır. Antik yazarların birçoğu onu bir Frig tanrısı olarak göstermektedir. Men'in gerek sikkelerde gerek kabartmalarda Frig başlığı ve giysisiyle gösterilmesi bu görüşü desteklemektedir. Ramsay'e göre Frigler ona Manes diyordu. İsmi sonradan Grekleştirilerek Men olmuştur.
Roma döneminde Mensis adını almıştır. Men'in köklerini ararken Hitit kaynaklarına bakmamız gerekir. Hitit inançlarında ay tanrısı Arma'dır. Yazılı Kaya, Kargamış, Malatya'daki kabartmalarında kanatlı ve başında sivri bir külahla yarım ay bulunan tanrıdır Arma. Arma, Men'in Hitit çağındaki atasıdır. Men, Mezopotamya'da daha eski dönemlerde başka isimlerle kabul görüyordu. Sami dininde adı Sin, Nannaru, Namraşit idi. En önemli kült merkezi Babil'deydi. Kökenini aramak için daha da derinlere inildiğinde Hint-Aryan kültleri çıkar karşımıza. Gök cisimleriyle ilgili en eski sözcük Aryanca'da M'dir. M, ölçmek eyleminin köküdür. Ay evrensel ölçüm aracıdır. Hint-Avrupa dillerindeki ay ile ilgili her terim bu kökten türemiştir. Ay tüm kozmik büyüsel ya da dinsel değerleri içerir. Sürekli kendini yeniler, canlıdır ve tükenmez. İnsan ayın tüm organizmalar gibi bir sonu olduğuna ve yeni ay aracılığı ile yenilenme arzusunun yeniden doğuş umutlarının gerçekleşebildiği inancına sahiptir. Ay kutsalı ortaya koyduğu için ifade ettiği tükenmez yaşamla ve gerçeklikle bünyesinde yoğunlaşan güçle bir tapınıma sahip olur. Men ölülerin koruyucusu ve yeraltının tanrısıdır. Gece ve karanlık dünyanın hakimidir. Ölülerin ve mezarların sahibidir. Ay batıp yer altına indiğinde Men yer altında hükmünü sürdürür. Men'in ünvanları incelendiğinde onun maneviyatı hususunda şu kanılara varılmaktadır. O zayıf ve sıkıntı içindeki insanların yardımcısı, öğütçüsü ve koruyucusudur. Halkı büyüden korumak, hastalara şifa olmak, haksızlığa uğrayanların hakkını savunmak onun görevleri arasındadır. Zaferlerin, bereketin, yemin ve kehanetin tanrısıdır. Denizli Karora'daki tapınağında şifa veren gücüyle o bir hekimdir de. Vahşi hayvanların hakimi boğa başına basmış ve çifte baltasıyla ifade edilmesi onun bir Anadolu tanrısı olduğunu açıkça göstermektedir. Anadolu'da Men kültünün başkenti Pisidya Antakya'sıdır. Burada baş tanrı olarak anılan Men Askanyos yaşamın her yönüyle ilgilenirdi. Halk tüm isteklerini ve yakarışlarını ona iletmekteydi. Dualarını cevaplandıracağını uman birey Men ile pazarlığa girerdi. Belirli bir isteğinin yerine getirilmesine karşılık vaatte bulunup Tanrı'ya duasını ve vaadini belirten bir adak steli yaptırırdı. Vaadini yerine getirmeyen kişiyi korkunç bir ceza bekliyordu. Adak sunanlar çoğunlukla halkın fakir, aşırı dindar ve okumamış alt tabakalarındandı.
Dine dahil olanların kutsal topraklara girerken önce başına rahip tarafından su serpilirdi. Kültün en önemli özelliklerinden biri domuz eti, sarımsak yemek ve cinsel ilişkide bulunmaktan kaçınmaktı. Bu eylemlerin yarattığı kirlilik bir gün sürmekteydi. Üye kirliliği süresince Tanrı'ya yaklaşamazdı. Ramsay'e göre kült üyeliğine katılmak isteyen kişi kutsal temizlenme işlemi görmekteydi. Kült adayı elinde mistik bir simge olan tekmoru bulundurarak iki dikili taşın önüne geçerdi. Tanrı evinin eşiğine basar gibi blokların arasından geçer ve havuzun ortasındaki yassı taşların üzerinde dururdu. Törenin bu aşamasında rahip tarafından ikinci bir temizlenme işlemi yapılırdı. Havuzun ortasında duran kült adayı Tanrı'nın huzurunda tekmoru kaldırarak kültün parolasını tekrarlar, bağlılığını kanıtlamak üzere ant içerdi. Bundan sonra tam anlamıyla Tanrı'nın yanında onunla bir olmuştur. Peki bu tekmor neydi? Bilinir ki Tanrı Men tasvir edilirken omuzlarından yükselen bir ayça izlenir. Bu Men'in başlıca simgesidir. Tanrı'yı simgeleyen hilalin 3. yüzyılda yeni bir anlam kazandığı ve tekmorun bu sembol olduğu düşünülmektedir. Pisidya Antakya'sında Men kutsal alanından ele geçen yazıtlarda Tekmorein sözcüğü tamamen yöresel bir terim olup muhtemelen mistik ayinlerde kullanılan bir hareketi tanımlamaktadır. Aynı zamanda 3. yüzyılda Tekmorların konuk dostları topluluğu ortaya çıkmıştı. Hristiyanlığın yavaş yavaş Anadolu'da yayıldığı bu dönemde Hristiyan topluluklarla Tekmorlar topluluğu arasında bağlar kurulmaya başlandı. Bu dönemde bu iki dinin mensupları Rabbin Sofrası adı altında törensel bir yemeğe katılmaktaydılar. Bu süreçte Men dini Anadolu Hristiyanlığının içinde karışmış, Hristiyanlığın baskınlığı sonucu din asimile olarak unutulmuştur. Ancak bu dinin öğretileri hem Hristiyanlığın hem de daha sonra gelecek Anadolu İslam'ın içerisinde yaşamaya devam etmiştir.
Uşak yöresine özgü bir tanrı olan Men Aksitenos için. Ben Önesime, annesi olarak oğlum Trianos adına, bacağından yana ıstırap çektiği için şükrederek bu taşı diktim. Yıl 354, 6. ay.